Önceki vahiylerden bugüne ulaşan hakikatleri doğrulayan bu ilahi kelamı sana sapasağlam indiren O'dur. Üstelik Tevrat'ı ve İncil'i de O indirmiştir.
Esselamu Aleyküm. Öğrencilerim, değerli evlatlarım, derslerimiz yavaş yavaş ilerlemeye devam ediyor. Güzel çalışıyoruz inşallah. Şimdi 5. derse geldik. 5. derse kadar 28 hece harfinin renklerine göre ezberledik, yazdık. Başta, ortada, sonda derslerimizi güzel çalıştık. Şimdi ise harekelere geliyoruz. Yani 28 hece harfinin hareke ile okunmalarına geliyoruz. Hareke nedir? Onu tarif edelim. Hareke, harfleri seslendirilerek okunmasını sağlar. Hareketsiz harf okunmaz. Harfleri okuyabilmemiz için harekeye ihtiyacımız var. Hareketsiz harf okunmaz. Şimdi bu harekeler nerede bulunur? Vazifeleri nelerdir? Onları izah ettikten sonra dersimize devam edeceğiz. Harflerin okunmasını sağlayan harekeler üçtür. Tahtada görüldüğü gibi panoda da var ama burada tahtada yazdık ki daha dikkatimizi çeksin. Harekeler. Bakınız, hareke demiyorum. Harekeler. Üç türlü hareke var demiştik. Üstün. Harfin üzerinde bulunur daima. Bu üstün eşittir A ve E sesine yakın bir sesle okutur. Yani doğrudan doğruya üstün harfin üzerine geldiği zaman, yani kalın harfleri A, ince harfleri E sesine yakın bir sesle. Yani hareke eşittir A ve E değildir. Türkçemizde A ve E sesi üstüne eşit değildir. Üstün ile okuduğumuz harflerdeki ses ayrı bir sestir. Arapça harflerinin kendine özel bir sesi var demiştik. Üstün harflerin üzerinde bulunur.
Bulunduğu harfin sesine göre seslendirme yapar. Hangi harfin üzerine konursa o harfin sesinin meydana gelmesini sağlar. Ve bu üstünü harflerin üzerinde gördüğümüz zaman E ve A sesine yakın bir sesle okunur. Yani kalın harflerde A, ince harflerde E sesine yakın. Doğrudan doğruya A ve E değil. Esreye geldiğimiz zaman harfin altında bulunur. Bu yatay çizgi. Kalın harflerde I, ince harflerde İ sesine yakın bir sesle okunur. Doğrudan doğruya kesreye eşittir. I ve İ değildir. Dersimizde okurken bunları tarif edeceğiz, seslendireceğiz. O zaman daha güzel göreceğiz. Ötüre harflerin üzerinde bulunur. Görüyorsunuz. Vav'a benziyor. Vav harfine benziyor. Kalın harflerde U, ince harflerde Ü sesine yakın bir sesle okutur. Ama doğrudan doğruya ötüre eşittir. Kalın harflerde U, ince harflerde Ü değildir. Bu harekelerin karşısında sesli harfleri niye gösteriyoruz? Harflerin okumamızı kolaylaştırmak için bir vasıta. Yani Türkçe bilen kardeşlerimiz ve sizler üstünü gördüğümüz zaman hemen hatırımıza ne geliyor? E ve A. Esreyi gördüğümüz zaman I ve İ, ötreyi gördüğümüz zaman U ve Ü. Yani bir nevi bize harekelerin seslerinin kolaylaştırılarak okunmasını sağladığı için bu sesleri yazmak zorunda kaldık. Harflerin hareke ile okunuşlarına gelmiş bulunuyoruz. Görüldüğü gibi önünüzdeki cüzde de yazılı. Fetha eşittir üstün demektir. Harflerin üzerinde bulunur, kalın harflere A, ince harflere E sesine yakın bir sesle okutur. 2. Kesre eşittir esre. Harflerin altında bulunur, kalın harfleri I, ince harfleri İ sesine yakın bir sesle okutur. 3. Zamme. 3 hareke var demiştik. Ötüre. Zamme eşittir ötüre. Harflerin üzerinde bulunur. Kalın harfleri O, ince harfleri Ü sesine yakın bir sesle okutur. Şimdi burada ince harfleri okurken hangi sesleri meydana getireceğiz? Onları birer birer göreceğiz. Şimdi burada elifi E diye mi okuyacağız, E diye mi okuyacağız?
Çünkü Türkçe'de E var, E yok. İşte üstün. Ne demiştik? E sesine yakın bir sesle okutur. Yani ince harflerin üzerine üstün geldiği zaman E sesine yakın bir ses. E sesine yakın ne olur? E olur. İşte harekenin esas sesi E'dir. E değil. E. Esiriyle okuduğumuz zaman İ hafif inceltiyoruz. İ alt çene ileri gidiyor. Ötüre okuduğumuz zaman Ü değil, U ile Ü arası. Ü ile U arası. İşte bütün üzerinde durarak durarak öğretmek istediğimiz esas bu. Yani ötreyi ince harflerin üzerine gördüğümüz zaman, ince heceli harflerin üzerine gördüğümüz zaman Ü ile U arası bir ses meydana getireceğiz. Ne Ü ne U. Ü, Ü, E, İ, Ü. Şimdi okumaya başlıyoruz. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. E, İ, I, B, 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 T, T, T. Dilimizin ucunu dışarı çıkararak okuyoruz. İnce ve yumuşak. F,
F,
Fi,
Si,
S,
S,
sert. G,
G,
G, G,
G, G,
yumuşak. H,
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 Hu.
Hu.
Kalın harfe geldik.
Ho.
Ha.
Huy.
Huy.
Esre okuduğumuz zaman kalın harfleri inceltilerek okuyoruz. Hı değil, huy.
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 Hu.
Hu.
O da değil, kalın harflerde ötüre O ile U arasında ses meydana getireceğiz. Bakın çok dikkat ediyoruz çocuklar buna. Kur'an-ı Kerim çünkü harflerin sesini doğrudan doğruya iyi öğrenmemiz lazım. Ho de değil, hu de değil. Ho.
Hu.
O ile U arasında. İnce harflerde U ile Ü, kalın harflerde U ile O arası bir ses. Hu değil, ho de değil, ho.
Hu.
Tekrarlıyoruz. Ho.
Hu.
De.
Da.
Sert. Di.
Di.
Dü.
Dü.
Dilimizin ucu dışarı çıkarılarak okunacak. İnce ve yumuşak. Bakınız. Z.
Z.
Zi.
Zi.
Zü.
Zü.
Ra.
Ra.
Üstün olduğu zaman kalın, ince olduğu zaman esre. Ri.
Ri.
Bakınız alt çene ileri gidiyor esrelerde. Ri.
Ri.
Ru.
Ru.
Aman seslere dikkat edelim. Z.
Z.
Zi.
Zi.
Zü.
Zü.
S.
S.
Si.
Si.
Su.
Sü.
Sü değil, su da değil. Su.
Sü.
Su.
Sü.
Ş.
Ş.
Şi.
Şi.
Şu.
Şu.
Sa.
Sa.
Görüyorsunuz. Sa.
Sa.
Damak harfi. Soy.
Sıy.
Bakınız I sesine yakın ses demiştik değil mi? S da değil. İnceltiyoruz. Soy.
Sıy.
Su.
Su.
O ile U arası. Ba.
La.
Boy.
Li.
Bu.
Lu.
Kalın harf. Aynı zamanda 28 hece harfin içerisinde en zor çıkarılan harf. Sert. Ba.
Da.
Boy.
Dıy.
Bu.
Du.
Görüyorsunuz. Bir daha tekrarlayalım değerli öğrenciler. Ba.
Da.
Boy.
Dıy.
Bak. Boy.
Dıy.
Bu.
Du.
Yumuşak. Va.
Va.
Dilimizin ucu dışarı çıkararak okuyacağız.
Z,
Z.
Zu,
Zu.
A,
A.
I,
I.
U.
U.
Kalın harf. G,
Ga.
L,
Li.
Gu,
Gu.
F,
Fe.
Fi,
Fi.
Fü.
Fü.
Sert ve kalın. A.
Qa.
Esre okunduğu zaman inceltiyoruz. Oy.
Qi.
Oy.
Qi.
Kalın harflerde esire kalın başlar, inceltilerek okunur. İleride göreceğiz kelime okurken. O,
U.
K,
K.
Ki,
Ki.
K,
Kü.
L, orta, Li,
L. Li.
Lü, M,
Lü. M.
Mi, Mü, Ne,
Mi. Mü. Ne.
Ni,
Ni.
Nü, Ve,
Nü. Ve.
Vi,
Vi.
Vü.
Vü.
Esre okunduğu zaman vav, vi diye okumayacağız. Yine dudaklarımız ileri uzatılarak. Vi.
Vi.
Görüyorsunuz burada esre okuduğumuz zaman. He, Hi, Hı,
He. Hi. Hü.
Ya, Y değil, görüyorsunuz.
Ya.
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 Şimdi ya eyyüha derken ye eyyüha mı diyoruz? Ya diyoruz değil mi işte burada kelimenin içerisinde harfi okurken hangi ses meydana geliyorsa o sesi meydana getirerek okuyoruz. Ya, yi, yü.
Ya. Yi. Yü.
Şimdi mesela bakınız Elem tera okuyoruz. Yani hepimizin okuyacağı, öğreneceği sure. Elem tere değil. Nasıl? Elem tere. E. Bak o kelimenin içerisinde bu hemzeyi üstün ile okuduğumuz zaman ses neyse burada o sesi çıkarıyoruz. Ve burada çıkardığımız, öğrendiğimiz sesle kelime okuyoruz. Elhamdü. Mesela bak elhamdü değil. El, e. Görüyorsunuz. El, en, En'amte değil, en'amte. Bütün Kur'an-ı Kerim içerisinde okuyacağımız kelimelerin seslerini harflerde meydana getiriyoruz. Harflerde öğreniyoruz. O şekilde kelimenin içerisinde harflerin öğrendiğimiz sesleri tatbik ederek okuyoruz. Şimdi burada 28 harfin içerisinde harekeyle okuduğumuz zaman ses ayrı. Yarın kelimeye geçtiğimiz zaman veya Kur'an-ı Kerim'e geçtiğimiz zaman harekelerin sesi ayrı oluyor. İşte bunu biz yüzümüzde düzeltiyoruz. Hem seslerimize hem tecvidimize dikkat ederek Kur'an-ı Kerim'i usulüne göre okumaya çalışıyoruz. Şimdi harekeyle okuduğumuz harflerin seslendiriliş şekillerini öğrenip öğrenmediğimizi uygulamak için sizlere soru soracağım. Zafer, fetha ve kesre ötürenin seslerini söyler misiniz evladım?
Fetha harflerin üzerinde bulunur. Kalın harfleri A, ince harfleri E sesine yakın bir sesle okutur. Kesre harflerin altında bulunur. Kalın harfleri I, ince harfleri İ sesine yakın bir sesle okutur. Zamme harflerin üzerinde bulunur. Kalın harfleri U, ince harfleri Ü sesine yakın bir sesle okutur.
Mehmet Şahin, siz de şu harfi söyleyin evladım.
Za, zî, zu.
Çok güzel. Evet, şimdi bu dersimizi görüyorsunuz. Harflerin renklerine dikkat ederek çalışınız ve 2 sayfa yazınız. Hem yazmayı öğreniyoruz, hem okumayı öğreniyoruz. Dersimiz burada sona erdi. El Fatiha.
Ukbe bin Amir el-Cüheyni, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Kur'an'ı aşikare okuyan, sadakayı aşikare veren gibidir. Kur'an'ı gizli okuyan da sadakayı gizli veren gibidir.